Benim babam yok artık. Biliyor musunuz? Benim babam yok artık. Onu çok özlüyorum. Öldü benim babam. Yok artık. Öldüğünü ilk duyduğumda kolumun birinin koptuğunu, tek kollu kaldığımı sandım. Benim babam yok artık. Az konuşurdu benim babam. Lafı öyle gevelemeden. Tak diye söylerdi. Hiç düşünmeden. Aslında ben babamı çok severdim. Biliyordum onun da beni sevdiğini. Bir gün düşürdü elinden cüzdanını, gördüm cüzdanında fotoğrafımı. Biliyordum babamın beni sevdiğini. Biliyor musunuz? Babam yok artık. Şimdi ben kime derdimi anlatacağım? Gözyaşlarımı kimin omuzuna akıtacağım? Kime sorup kimden akıl alacağım? Yok benim babam. Öldü benim babam. Biliyor musunuz?